Herkese selamlar. Bugün Denizlispor kariyerimizin 5. videosuyla beraber sizlerleyiz. Ve biz bu videoda yeni sezona başlıyoruz. Avrupa Ligi maçlarımızı yapıyoruz ve bir sonraki dönemin devre arasına kadar ilerliyoruz. İsterseniz yavaştan videoya geçelim. Herkese iyi seyirler.
Evet, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Denizlispor kariyerimizin 5. bölümüyle sizlerle beraberiz. Bu bölümün ilk maçı Gaziantep maçı. Gördüğünüz gibi biz bundan önceki iki maçımızda 2 galibiyet, 2 beraberlik aldık ve şu anda ligde 8. sıradayız 8 puanla. İsterseniz şimdi maça geçelim. Evet, maç için her şey hazır. Gaziantep deplasmanındayız. Antep yine 3-5-2 ile oynuyor bize karşı. Ve maç başlıyor. Enobakhare golle başladı maça. Bizi öne geçiren golü attı henüz ikinci dakikada. Antep şu anda çok fazla şut çeken taraf değil. İkinci golü Kamara ile buluyoruz. Deplasmanda 2-0'la biraz daha rahatlıyoruz. Kamara da iyi oynuyor. Enobakhare 7 oynamış ama onu da değiştirmek istemiyorum şu an için. Yoksa Esposito geçen hafta gol atmıştı. Burada başka bir değişiklik yapabilir miyim? Genç oyuncu mu almalıyım? Şu an çok arada kaldım. İki tane kanat oyuncum var. Recep Niyaz'ı alabilirim. Ama şu anda böyle devam etmek istiyorum. Hiçbir değişiklik yapmadan bakalım maçı nasıl etkileyecek. Kamara sarı kart gördü. Antep biraz bastırdı. Şu anda maç dengelendi. Başka gol olur mu? Junior 63'te kart gördü. Bir gol yedik. Kozuli'den 2-1. Böyle biterse süper olur. Ve maç böyle de bitti. Değişiklik yapmadan oynadık. Çok riskli oldu ama yapacak bir şey yoktu. Şimdi bir sonraki maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk Avrupa Ligi maçımıza çıkıyoruz. İtalya'nın Cagliari takımıyla deplasmanda oynuyoruz. Gerçekten iyi bir kadro değerine sahiplerdi. Gördüğünüz gibi stoperlerinde Godin var ama Kamara ile ikinci dakikada golü buluyoruz. Maç şu an biraz bizim istediğimiz gibi gidiyor derken Enobakhare 2-0. Skor üstünlüğünü geçirdik. Enobakhare 3. golü de atıyor. Nijeryalı yıldızımız. Kamara biraz yorgun gibi, buraya Chong'u alsak. Gonzales oyun kurucu. Şöyle bunu çeksek mi buraya? Bir de yerlerini değiştirsek bakalım nasıl yansır. Dallas yorulmuş. Şöyle onu da Agu'yla değiştirelim. Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
İkinci yarı inşallah bu skoru koruyan bir futbol oynarız ve deplasmandan 3 puanla döneriz derken Pedro gol attı. 3-1 oldu. Galiba maç böyle bitecek derken de maçı 3-1 kazandık. İlk Avrupa Ligi galibiyetimizde bu sayede almış oluyoruz. Göztepe ile Süper Lig'de karşılaşıyoruz arkadaşlar. Kendi evimizdeyiz. 2 maç sonra kendi evimizde maça çıkıyoruz. Göztepe 4-2-3-1 şeklinde oynuyor ve maç başlıyor. Kalum sarı kart gördü. Onlarda da Titi sarı kart gördü. Ortada geçen bir maç. Birkaç şutu fazla çektik ve Enobakhare ile golü bulduk derken Kalum. Umarım ikinci sarıdan bu kartı görmüştür. Buraya bir değişiklik yapmalı mıyım? Orta sahayı tutmaya çalışacağım. Böyle devam edelim en azından ilk yarının sonuna kadar. Oyun anlamında bir gerileme var mı? Yok. Kamara kötü oynuyor. Kamara yerine Beyz gelsin bu sefer. Enobakhare, Esposito, Marimon ve Miralles değişiklikleri yapar mıyız? Yaparız. Ve devam ediyoruz ikinci yarı. Ortada geçen bir maç derken Halil Akbunar'ın beraberlik golü. Bize şu anda goller lazım. O golü bulabilecek miyiz? Çok ortada geçiyor maç. Derken İdeye'nin ikinci golü Göztepe. 10 kişi kalmamızı iyi fırsat bildi derken Beyz 89. dakikada beraberliği kurtarıyor. Evet arkadaşlar, Braga karşısında ikinci Avrupa Ligi mücadelemize başlıyoruz. Maç başladı. Ortada geçen maçta Sagal'ın golüyle öne geçiyoruz. Marimon sarı kart gördü. Kalum bir sarı kart gördü derken Galeno'dan bir gol yedik. Hemen değişikliklerimizi yapalım. Recep Niyaz'ı almak istiyorum. Kalum'u kaybetmek istemiyorum. Ve son maçlarda golümüzü atan Esposito'ya şans veriyoruz. İkinci yarı başlıyor. Hala bir kıpırdanma yok. İki şut çektik. Biraz karşılık geldi. Ortada geçen maç golü atan kazanacak gibi. Bir gol olur mu? Son anlardayız artık dedik ve golü attı Sagal derken Galeno'dan golü yiyoruz yine 90. dakikada. Son anlarda verdiğimiz maçlar, son anlarda verdiğimiz 3 puanlar canımızı sıkmaya başladı. Arkadaşlar kendi evimizde Kasımpaşa karşısındayız. 3 maçtır galip gelemiyoruz. Hep son dakikada beraberlikler alıyoruz. Bu maç galip gelmek istiyoruz derken Enobakare'nin golüne Komson karşılık veriyor Kasımpaşa'da. Sevincimiz kursağımızda kaldı derken Kasımpaşa çok bastırıyor gerçekten. Avrupa maçlarıyla beraber oyuncularımız gerçekten çok yoruluyor. Buna bir çözüm bulmamız şu anda çok zor.
Miralles gelsin. Biraz rotasyon yapabiliriz bundan sonraki maçlarda. Ama zaten kadroyu olabildiğince limitlerde kullanıyoruz. Enobakhare kalsın. İkinci yarıya da böyle devam edelim. Enobakare'nin golüne Hodzic karşılık verdi. Gohu düzeltiyorum, golünü attı. Bir mağlubiyet mi geliyor? Süper Lig'deki ilk mağlubiyetimizi kendi evimizde mi alıyoruz derken Kamara'nın golü, yine bir beraberlikle sahadan ayrılıyoruz arkadaşlar. Bir diğer maçımız Alanyaspor maçındayız. Alanyaspor deplasmanındayız. Alanyaspor'un şu anda Süper Lig'de 5 puanı var ve küme düşme potasındalar. En azından bu maçtan 3 puanla ayrılmak istiyoruz. İlk 11'de Esposito vardı Enobakhare yerine ve 2 gol attı şu anda Esposito. Kiralık aldığımız oyuncu Esposito 2 golle şu anda maça damgasını vurdu. Recep Niyaz'ı buraya alsak, şunları değiştirsek ve devam desek. İkinci yarı başlıyor. Son anlarda golleri yemeyelim ve maçı kazanalım istiyorum. Maç şu anda çok dengelendi. Zevksiz olmaya <laughs> başladı büyük ihtimalle. Şut sayıları hiç değişmedi ve maçı 2-0 kazanarak 3 puanı alıyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde kendi evimizde Gent karşısındayız. Bir önceki maçta kazanan ilk 11'i bozmadık ve maça başlıyoruz. İlk şutu biraz biz atmamıza rağmen onlar karşılık verdi. Esposito'nun golüne De Poitre karşılık verdi. Esposito bir gol daha atıp Marimon'la 3-1 öne geçiyoruz. Çok hızlı başladı maç. Karşılıklı şutlar ve goller üst üste geldi. İlk yarının galibi 3-1'lik skorla biz oluyoruz. İkinci yarıya da başlayacağız ama şu değişiklikleri yapmak istiyorum. Gol sahiplerini oyundan alıyorum. Umarım ikinci yarıda bir sıkıntı olmaz. Enobakhare iki maçtır, düzeltiyorum. Evet, iki maçtır yedekteydi. Golünü attı. Sagal golünü attı. 5-1 öne geçtik Gent karşısında. Bakalım bir gol daha olur mu derken 3-5 3-5-3 oldu. Ve maçı 5-3'lük skorla kazanıyoruz. Avrupa Ligi'ndeki ikinci galibiyetimizi alıyoruz. Bir diğer maçımız Konyaspor karşısındayız. Kendi evimizde. İlk 11'i yine bozmadım. Enobakhare yedekte. Denizlispor olarak hızlı başladık. Gol bulmayı bekliyoruz. İsabetli şutlarımızı az, az derken Esposito golünü atıyor. Jetovic beraberlik golünü attı. Marimon yoruldu. Enobakhare oyuna girsin. Ve devam edelim. İkinci yarı Gonzalez'in golüyle 2-1 öne geçiyoruz. Umarız bu skoru koruruz derken Enobakhare golünü attı. Sarı kartı da gördü bu arada. Bir gol daha atıyor Nijeryalı Yıldız ve bize maçı 4-1 kazandırıyor. Yine kendi evimizde maç yapıyoruz. Ankara Gücü'nü konuk ediyoruz. Bu maça biraz rotasyon yapmak istedim. Ahmet Kutucu ilk 11'de. Bakalım yeni forvetimiz, yeni transferimiz bize neler getirecek, gol atabilecek mi derken çok fazla şutumuz yok ama kaleyi iyi buluyoruz derken golü yedik. O sırada bir gol attık. Kim attı? Chong atmış. Bu arada evet, Chong'u da oynatmıştık. Ahmet'le devam etmeli miyim? Bilemiyorum ama şuradan Marimon'u alalım. İlk yarı beklenileni veremedi ama ikinci yarı beklenileni verebilir Ahmet Kutucu. İkinci yarı başladı derken 55. dakikada Ahmet Kutucu'nun golü geliyor. Gonzalez farkı 2'ye çıkartıyor 61. dakikada attığı golle derken Kalum 4-1 yapmışken 4-2 oluyor derken Ahmet Kutucu 92. dakikada kendisinin ikinci golünü atıyor ve 3 puanı kazanıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Avrupa Ligi maçımızdayız. Kadromuzda Kamara sakat olduğu için onun yerine Sagal'ı aldık. Diğer kanatta da Chong oynuyor. Kendi evimizde Gonzalez'in golüyle 1-0 öne geçiyoruz. Bastırıyoruz. Ve golü bulduk mu bu arada? Onu tam göremedim. Bulamamışız. Ama rakipte iki sarı kart var. İkinci yarı bunları değerlendirebiliriz. Esposito, Enobakhare girsin oraya. Ve bir değişiklik de Recep Niyaz. Recep Niyaz'ı kadroya alıyoruz. İkinci yarının başında. Bu skoru koruyabilirsek çok iyi olacak. Daha da bastırıyoruz. Bir gol bulur muyuz derken golü kalemizde gördük. Nandez'in golü. 25. şutumuzu çektik. Kaleyi bulamıyoruz derken Pedro'nun penaltı golüyle bu sezonki ilk yenilgimizi alıyoruz. Deplasmanındayız. Gördüğünüz gibi Galatasaray Abdülkadir Ömür'ü almış, İrfan Can Kahveci'yi almış ve Edgar Lee'yi almış. Marimo'nun golüyle 1-0 öne geçiyoruz. İrfan Can attı golü. Esposito karşılık verdi. 2-1 öndeyiz. Derken Junior sarı kart gördü. Esposito ikinci gol. Biliyorsunuz geçen sene buradaki maçta 11 gol olmuştu ve maalesef maçtan mağlubiyetle ayrılmıştık. 5 gol atmamıza rağmen ikinci yarıya da böyle başladık. Ortada geçen bir maç derken Abdülkadir Ömür golünü attı. Kalum karşılık verdi. 4-2 öndeyiz. Bu maç böyle biterse çok iyi olacak derken Esposito Bu sefer bu sahada 6 gol atan biz oluyoruz. Diagne'nin golüne rağmen maçı 6-3 kazanıyoruz. Bir sonraki rakibimiz Antalyaspor. Kendi evimizde oynuyoruz Antalya karşısında. Galibiyet bekliyoruz. Ve maç başlıyor. İlk şutu Antalya çekti ve şimdi karşılık vermeye başladık. Junior yine bir sarı kart gördü. Sagal'ın golüyle 1-0 öne geçiyoruz. 22. dakikada Sagal'ın golü bizi 1-0 öne geçirdi derken ilk yarının uzatma dakikalarında Esposito'nun golü iki farklı üstünlüğe taşıdı bizi. Junior'un sarı kartı var. O böyle gelsin. Miralles ve ne zamandır forma giymeyen Enobakhare. Enobakhare sarı kart gördü. Oyuna girer girmez. Bu arada Sagal gol atmış. 3-0 öndeyiz Antalya karşısında. Güzel, temiz bir galibiyet olacağı benziyor derken Enobakhare bu maçı da boş geçmiyor. Süper Lig'de Sivasspor deplasmanındayız. Sol bekimiz ve yedek sağ bekimiz ikişer maç sakat ve bunun neticesinde sağ bekimiz özellikle ceza vesaire kart görmemesi durumunda görmemesi gerekiyor. O durumda çok fena sıkıntıya gireceğiz. Gördüğünüz gibi Junior tek başına oynayacak. Dallas'ın yine yedeği olarak Perez var. Bu arada ilk yarıyı 2-1 önde kapattık. Gördüğünüz gibi Sagal kötü oynuyor. Chong gelsin buraya. Enobakhare oyuna girsin ve iyi de oynamış Marimon ama devamlılık açısından Miralles'i oyuna alıyoruz. Gördüğünüz gibi Esposito, Marimon ve Kalum'un golleriyle 3-1 önde girmişiz ilk yarıya. Felix'in golü 3-1 yapmış. Enobakhare bizi 4-1'lik üstünlüğe taşıdı. Girer girmez yine attı golünü Nijeryalı oyuncu. Maç boyunca başka gol olmuyor ve bu maçı da kazanıyoruz.
UEFA.
Avrupa Ligi'nde Braga deplasmanındayız. Portekiz'deyiz. Buradan alabileceğimiz en iyi skorla dönmek istiyoruz. Maça hızlı başladık ama iki golü yiyen tarafta biz olduk. Paulinho ve Galeno'nun golleri. Buna karşılık verebilecek miyiz? Esposito bir gol attı. Galeno ona karşılık verdi. 3-1 geriye düşüyoruz. Kamara çok kötü oynamış. Chong'u aldık. Marimon değişikliği. Sol bek Perez mi almalıyız? Enobakhare mi? Bence Enobakhare'yi oyuna almalıyız. İkinci yarı başlıyor. En az 2 gol lazım. Gol yemememiz lazım. Oyun şu anda çok durağan. Hızlı değişiklikler olmuyor derken 2 gol birden atıyoruz. Aynı dakika içerisinde 75'te gol yedik golü. 5. golü de Paulinho'dan yiyoruz.
3 gol attık ama maalesef 5 gol yiyoruz ve buradan da mağlubiyet. Süper Lig'de kendi evimizde Beşiktaş karşısındayız. Son maçımızda Braga'dan 5 gol yemiştik ve lige dönüyoruz. Kendi evimizde Beşiktaş'ı ağırlıyoruz. Maç başladı. Ortada giden bir maç. Goller bulmamız lazım. Gonzalez sarı kart gördü. Mensah'ın golüne Esposito gol karşılık verdi. İlk yarı yanlış görmediysem 1-1 bitti. Marimon da sarı kart görmüş. Miralles'i alalım. Enobakare'yi alalım. Az önce yanlışlıkla kaydı durdurduğum için maç içindeki görüntüler yanlışlıkla gitti. Çekemedim onları. Şu anda size maç sonucunu gösteriyorum. Maçı 4-3 kazandık. Son anlarda bulduğumuz Kalum'un golleriyle ve bu maçtan da 3 puanla ayrılıyoruz. Rize Spor deplasmanındayız Süper Lig'de. Beşiktaş'ı yenerek geldik buraya ve buradan da galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Maç başladı. Şu an çok hızlı başlayan bir maç olmadı 15 dakika itibariyle derken hızlandırdık, tempoyu arttırdık. Esposito ile golü bulduk. Umar'ın golü, Milan Skoda'nın golleri beraberliği getirdi derken Marimon 2 golle bize, evet pardon Sagal'ın 2 golüyle beraber öne geçiyoruz. Değişiklikleri yapalım şöyle. Fernando sakatlıktan döndü ve Eno Bakare gelsin. İkinci yarı başladı. Bakalım bu skoru koruyabilecek miyiz? Farka gidebilecek miyiz? Kalum attı. İki farkı öne geçiyoruz. Başka gol olur mu? Çok ortada gözüküyor şu an maç. Eno Bakare 2 gol atıyor. 6-3 oldu şu anda. Ve 6-3 maçı kazanıyoruz. Avrupa Ligi'nde grubumuzun son maçında Gent deplasmanındayız. Bu maçı kazanmamız durumunda belki gruptan çıkma ihtimalimiz var derken Gent çok hızlı başladı maça. Karşılık vermemiz lazım. En azından gol bulmamız lazım dediğim anda Sagal'ın golüyle 1-0 öne geçiyoruz. Maçı biraz dengeliyoruz. Fark atmamız lazım ki bu maç ikili avarajda da rakibimizin Braga'nın önüne geçebilelim. Kamara'yı Chong'la değiştirelim. Enobakare'yi alalım. Ve Miralles değişikliğiyle ikinci yarıya başlayalım. İkinci yarı başladı. Kalum'un golüyle 2-0 üstünlüğü sağlıyoruz. İlerleyen dakikalarda bakalım gol olacak mı derken çok yavaş ilerliyor bu arada maç. Chong attı. 3-0 öne geçtik. Bu bizim için iyi bir skor ama rakibin de Braga'nın maçı da çok önemli. Bir gol yedik derken düzeltiyorum. İlk önce orada gözüktü. Gonzalez'in golüne rakip karşılık veriyor ve maçı 4-1 kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, Avrupa Ligi'nde kuralar çekilmiş ve gördüğünüz gibi Young Boys'la eşleşmişiz.
Son maçta biz buradan grup aşamasında bir önceki haftaya bakalım. Gördüğünüz gibi biz 4-1 kazanırken Braga 4-1 kaybettiği için ikili averajın da sayesiyle şöyle grup aşamasını nereden görebiliyoruz? Şu anda <laughs> bulamıyorum. Hemen şuradan tekrardan bir gireyim. Kıta kupaları, Avrupa Ligi son 32 değil. Neyse arkadaşlar, ben grupları gösterip size devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yeniden Süper Lig'e dönüyoruz. Ben Avrupa Ligi gruplarının o grup aşamasının şeyini, lig tablosunu bulamadım, puan tablosunu. O yüzden bir sonraki maça geldik. Kamara'nın golü, Esposito'nun 2 golüyle 3-0 öndeyiz Fatih Karagümrük karşısında. İlk yarıda alınabilecek çok iyi bir skor. Sagal'ı dinlendirelim Chong yerine. Recep Niyaz bizden süre istemişti. Ona şans verelim. Sağ taraf, sağ bekimizin de sarı kartı varmış. Fernando'yu alalım oyuna. İkinci yarı biraz daha dengeli geçiyor şu an itibariyle. Joe Keira'nın golü. Fatih Karagümrük farkı 2'ye düşürdü. 2'ye indirdi. Başka gol olur mu bu maçta? Fatih Karagümrük bastırıyor. Arveladze'nin golü. Son anda bir puanı kurtardık Karagümrük karşısında. Gerçekten son anlarda bizi çok fazla boğdu Karagümrük. Evet, Ziraat Türkiye Kupası'nda Hatayspor karşısındayız. Az bir kadroyla karşılarına çıktık ki ilk maçta iyi skor alıp ikinci maçta en azından ufak da olsa bir rotasyon yapabilelim. Maç şu anda bizim üstünlüğümüzle gidiyor ama bir türlü golü bulamadık. Çok fazla şut çekiyoruz. Kaleyi bulduk. İki şut buldu kaleyi. Gonzalez ve Esposito'nun golü olması lazım. Evet, Esposito'nun golleriyle Marimon'u dinlendirelim. Sabbak'ı Kamara yerine alalım. Ve bir de Eno Bakare forvete geçsin. İkinci yarı başladı. Diop'un golü, fark 1'e düştü. 52. dakikada Diop attı. 2-1 maç devam ediyor. Biz bastırıyoruz Sagal ve Eno Bakare golleriyle. 4-1 üstünlüğe eriştik derken Kalum'un golüyle maç skoru 5-1 oluyor. Süper Lig'de Trabzonspor deplasmanındayız. Gördüğünüz gibi son maçlara yaklaşıyoruz artık. Aralık ayı içerisindeyiz. Transfer sezonu bir ay sonra açılacak. Ve Sagal'ın golüyle 1-0 öne geçiyoruz Trabzon deplasmanında. Trabzon'un şu anda bize hiç şutu yok. 2-0 oldu Marivon derken ilk şutlarını çektiler. İkinci şutları Ekuban'la gol oldu. 2-1 Trabzon'a karşı üstünlüğümüz var. Kamara, Chong değişikliği orta sahada. Miralles, Marimon değişikliği. Orta sahamız çok yorulmuş.
Ve bir de Enobakhare oyuna giriyor. İkinci yarı. İkinci yarı başladı. Yine bastırıyoruz. Gol bulursak süper olacak. Trabzon karşılık vermeye başladı. Etkili ayaklarla gol bulabilirler. Kalun bu arada sarı kart görmüş. Böyle biter mi bu maç? Derken Diabate ve Gonzalez'in karşılıklı golleri ve maçı 3-2 kazanıyoruz. Trabzon'dan 3 puanla dönüyoruz. Süper Lig'de Adana Demirspor karşısındayız. İlk yarının son maçı Adana Demirspor maçı fikstürde. Bakalım kendi evimizde nasıl bir oyun ortaya koyacağız ve maç sonucu ne olacak? Ortada geçen bir maç. Kaleyi bulan şutumuz yok derken ilk şutu bulduk. Gonzalez sarı kart gördü. Gol yedik. Evet. Ayçiçek gol attı bize. Gerçekten sürpriz bir sonuç çıkabilir belki bu maçtan. Sagal iyi oynamış ama yorulmuş. Birkaç değişiklik yapıyoruz ve ikinci yarıya başlıyoruz. 1-0 gerideyiz. İkinci yarı bize en az gol yemeden 2 gol lazım derken Lanzafame 2-0 geriye düşüyoruz Adana Demirspor karşısında. Kalum'un golü, bir golle en azından puanı kurtaralım derken 3. golle yiyoruz ve Süper Lig'deki ilk mağlubiyetimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, Adana Demirspor yenilgisi sonrası şöyle bir lig tablosuna bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ilk mağlubiyetimizi 19. maçımızda aldık. Namağlup bir serimiz vardı. Ligde 64 gol atmışız şu anda. Bakıyorum ligde en çok gol atan takımız ama o 35 gol bizi çok sıkıntıya sokuyor. Gol sayısını gerçekten düşürmemiz lazım. Bakıyorum neredeyse en çok gol yiyen ilk 5 takım içerisindeyiz. Lider Galatasaray'ın 3 puan arkasındayız. Başakşehir'in 3 puan da önündeyiz. Bir sonraki maçımız Hatayspor. Ondan sonra da Fenerbahçe maçı var. İsterseniz bu iki maçı yapalım ve transfer sezonuna geçelim. Evet, Hatay maçında, Hatayspor maçında, Ziraat Türkiye Kupası maçında Hatayspor deplasmanındayız. Olabildiğince rotasyon yapmaya çalıştım. Ahmet Kutucu'nun penaltı golüyle 1-0 öne geçiyoruz. Bir sonraki maçımız Fenerbahçe. O maçı da kazanmamız gerekiyor. Bunun bilincinde olarak olabildiğince oyuncuların çoğunu dinlendirmeye çalıştım. Siz de görüyorsunuz zaten. Yani yedeklerin tamamı neredeyse ilk 11 oyuncusu. Oyuncu değişikliği yapmadan ikinci maça geçiyoruz zaten. Rahat bir skorumuz var. 6-2 oldu şu anda totalde. Yani yenilsek bile şu anda turu geçen taraf biziz.
Ve maç beraberlikle sonuçlanıyor arkadaşlar. Bir sonraki maça geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci yarının ilk maçında Fenerbahçe karşısındayız. Bu maçtan sonra transfer sezonu giriyor araya. Esposito'nun golüyle 1-0 öndeyiz Kadıköy'de. Geçen sene buradan galibiyet almıştık ve gerçekten unutulmaz bir galibiyet serisiyle beraber ligde yükselmiştik. Samatta'nın golüne engel olamıyoruz ve ilk yarıya 1-1 beraberlikle giriyoruz devre arasına. Sagal çıksın, Chong girsin. Gonzales sıkıntı. Buraya kimi alabiliriz? Şuradan yapabileceğimiz değişiklikler kısıtlı. Esposito yerine Enobakhare de gelsin. Miralles'i alalım ve ikinci yarıya başlayalım. Çok gözüme iyi gelmeyen, aynen. Çok içime sinmeyen değişikliklerdi ama yapmak zorundaydım. Maç devam ediyor şu anda. Son anlara giriyoruz. Bir gol bulabilirsek iyi olur. Enobakhare sarı kart gördü ve son anda atıyor golü.
İkinci yarının da ilk 1 puan.
Maçını yaptığımıza göre şöyle bir lig durumuna bakalım son kez. Lider Galatasaray'ın 5 puan ardına düştük. Fenerbahçe ile puan farkımız korundu ama Başakşehir kazanırsa 44 puanla ardımızda olacaklar. Gol krallığı listesinde Abdülkadir Ömür geliyor 20 golle, bizden oynayan Esposito ve Enobakhare 17 ve 15'er golle takip ediyorlar. Ve şöyle söyleyeyim, ben Esposito'yu da Enobakhare'yi de 45'er dakika kullanıyorum. Acaba burada bir hata mı yapıyorum? Sagal'ın 10 asisti, Gonzalez'in 7, Dallas'ın 7 asisti var. Kalum'un da 7 asisti varmış. Yani birlikte şu an oyuncular çok iyi durumda. Sizce Enobakhare ile mi başlamalıyım yoksa Esposito ile mi? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şuradan kadromdan istatistiklere bakarak da videoyu sonlandıracağım. En çok maça çıkan oyuncular burada. Todibo gördüğünüz gibi Barcelona'dan kiraladığımız stoper gelişiyor. Yeteneği çok iyi, çok da iyi noktalara gelecek. Esposito 20 maçta 21 gol, Enobakhare 19 gol, Kalum 15 gol, Sagal 11 gol. Sagal'ın 11 gol 12 asisti var bu arada. Şimdi fark ettik. Kamara'nın 9 asisti, Gonzalez'in 9, Dallas ve Kalum'un da 7'şer asisti bulunuyor. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.